Ne dersin kral? Kasımpaşa deplasmanındaydı. Dördüncü haftanın açılış maçında Kasımpaşa'yı beş bir mağlup etti Bordo Mavililer. Hatta Hami katıldı bize. Hami de e, kadrodan, Trabzonspor'un bugünkü durumundan hoşnut olmadığını söyledi. E, Bordo Maviler mücadeleyi beş bir kazanırken üç puanı getiren golleri on sekizde Enis Destan, yirmi sekiz ve altmış dörtte Enis Bardi, kırk beş artı dörtte Benkovic ve seksen ikide Göktan Gürbüz kaydetti. İstanbul temsilcisinin tek golü ise seksen beşte Wink'ten geldi. Karadeniz, Karadeniz ekibi bu sonuçta puanını altıya çıkardı. Kasımpaşa işte beş puanda kaldı. Kral, Trabzonspor için ne dersin? Bu, bu bizi şaşırttı mı?
Vallahi Yücel, bu maç ölçü değil derim.
İsmet, görseli de alalım.
Bu maç Yücel, Yücel bu maç ölçü olamaz. Kasımpaşa bence çok zor günler yaşıyor. Ben bu kadar kötü oynadığını görmedim. E, Trabzonspor'un işi zor. Aldanmasınlar. Bu maç ölçü olamaz. Trabzonspor kazandı. üç puan aldı. Hem de geçen haftaki e, kadronun dört beş oyuncusunu değiştirerek oynayan bir teknik adam var. E, şans yaver gitti. Vurdukları gol oldu. Rakip müdahale etmedi. Rakip defans anlayışı sıfırdı. E, skorun böyle olması çok normal ve doğal diye düşünüyorum Yücel.
Evet. Bakalım kadro değerlerine bir bakalım. Trabzonspor'un ve Kasımpaşa'nın. E, dört büyükler içerisinde doksan beş milyonla Trabzonspor dördüncü sırada kadro değeri olarak. Zaten o kadro değerini de ancak bu kadara herhalde oluyor. E, doksan beş milyon. Kasımpaşa'nın on sekiz milyon euro. E, ne dersin kral? Yine büyük bir fark var değil mi?
Ne diyeceğim Yücel? Bakkal, bakkalların, marketleri savaşa devam ediyor. E, kazanamayacakları besbelli. E, işte beş tane yediler. Her şey ortada net. Net yani.
Evet İsmet, Trabzonspor dizilişi gelsin. Ardından da analizlere geçelim, gollere geçelim. Ee, yavaş yavaş, evet, hızlanalım biraz daha. Gel analizlere gel hemen. Evet, bir numara gelsin. on beşi büyüt İsmet. Al bizi, al bizi. on beşinci dakika Visca'nın ortasına Enis çok iyi yükseldi ve golü attı. Skor bir sıfır oldu. E, dakika on beşti. Burada Gianni, Gianni Otis'i mağlup etti. Kasımpaşa defansının hemen üstünden çıktı, vurdu. Bakın ortayı nereden attı? Kral e, geçen hafta da atmıştı. Bu hafta da Enis Destan gollerine devam ediyor. Bu genç kardeşimiz.
Güzel bir goldü, güzel bir vuruştu, evet.
Visca'nın da ortası. İki numara gelsin.
Ee, Abdullah Ömür'ün pasına gelişine çok iyi vurdu Bardi. Ee, bu da hazırlanış ve e, köşeye gidiş anlamında gol olarak da e, Bardi'nin attığı gol. Kaleci Gianni Otis yine burada bir şey yapamadı. Bu kadar defans var. Kimse engelleyemedi ve skor iki sıfır oldu yirmi sekizinci dakikada. Buna ne diyorsun kral bu gole?
Yücel, e, vurursan gol olur. Denersen gol olur. Denemezsen gol de olmaz, pozisyon da olmaz. Maçta keyif vermez. Ama bu maçta golleriyle keyifli bir maç oldu. Zevkle seyrettik. Goller harikaydı. Her vurdukları gol oldu. altı gol oldu.
üç numara gelsin İsmet.
Bence bugüne kadar atılan en fazla gol diye düşünüyorum. dört haftada bir maçta.
Evet. Abdullah Ömür'ün kullandığı topa Benkovic çok iyi yükseldi ve golü attı. Skor üç sıfır oldu. Gollerin yüzde yetmişi duran ve dönen toplardan olur diye söylemişiz. kırk beş artı beş dakika. Skor üç sıfır oldu. Zaten bu golle de Trabzonspor iyice rahatladı. Goller güzel goller.
Çok rahatladı.
Bir sonrası gelsin İsmet, dört numara.
Bu golle çok rahatladı. Evet. Güzel de bir gol oldu.
Ee, altmış dördüncü dakika dönen top Bardi'nin önüne düştü. Bardi aldı, çekti, vurdu. Yine Gianni Otis'i mağlup etti. Dediğin gibi güzel goller. Ee, kalecinin kapadığı ama ulaşamayacağı yere vurdu. Skor altmış dördüncü dakikada dört sıfır oldu. Ee, Trabzonspor daha da rahatladı bu golden sonra. beş numara gelsin İsmet. Bakın çok güzel bir gol. Defans arkasına atılan Fontas'ın nefis derinlemesine pasını Göktan çok iyi bir vuruşta filelerle buluşturdu. Skoru beş sıfır yaptı. Bence örnek e, antrenmanlarda da denenebilecek çok kaliteli bir e, çalışma. Defans arkasına e, oraya yapılan koşu ve ayağının dışıyla kalecinin soluna. Kral ne diyorsun? Dakika seksen üç. beş sıfır oldu.
Akıl dolu gol. Biraz evvel senin söylediğin gibi e, yani antrenmanda da çalışılmış belli. Güzel bir vuruş var. Teknik bir vuruş var. E, yani bunu antrenmanda çalışmışlar Yücel. Ayrı bir gerçek bu.
Bir sonrası gelsin. Evet, bu da Kasımpaşa'nın attığı gol. Direkten dönen topu Vik tamamladı. Skoru beş bir oldu. Dakika seksen beş. Ali Demirel vuruyor. Direkten dönen topa Vik ayağının içiyle gol yapıyor. Yine söylediğimiz gibi goller duran ve dönen toptan oluyor. Trabzonspor deplasmanda beş bir gibi bir farklı galibiyetle Kasımpaşa'yı yenerek e, moral kazandı, moral depoladı. Evet kral. E, dört büyükleri geçtik.